Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Harpoon ve Exocet füzelerinin, atmaca füzeleri gibi füzelerin biraz neden hala hipersonik füzeler çıkmasına rağmen kullanıldığını, hala ordularda olduğunu ve biraz onların özelliğini anlatacağız. Atmaca füzesini ve yaptığımız için Harpoon'u anlatacağım, Exocet'i anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bunun sebebi şudur. Şimdi mesela Rusya'nın hipersonik füze denemeleri yapıldı. Hani o tip füzelerin mesela arkadaşlar Zircon gibi, Onyx gibi gemisavar füzeleri çıktı. Bunlar çok hızlı füzeler. Harpoon'dan kat kat hızlı. Ama Harpoon'dan, milli atmaca füzemizden, Exocet'ten hızlı. Ama menzili hızlı oluyor ama nokta atış, hedef isabeti, kesinliği emin olunmuyor. Yani mesela şöyle arkadaşlar, hedef girildi nedir? Hipersonikle, süpersonik füzeyle çok hızlı olan atış yapıldı. Ama mesela 1000 kilometre uzaktaki bir hedef ya da yakındaki bir hedef vurdu. Iskalama durumu olabiliyor. Ya da hedefe tam yaklaştı, o hedefi de yandakini vurdu. Yani kesin oluşmuyor. Hipersonik de arkadaşlar ses hızına sonik, ses hızının üstündekine transsonik, ses hızının 5 katı hızlı olana hipersonik denir arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun hipersonik yani sesten 5 kat daha hızlı olan füze denemeleri yapılmasının sebebi budur arkadaşlar. Hız olarak çok hızlı olunuyor ama yani bu füzelerin yapılma sebebi yüksek hızlı olması ama çok hızlı füzeler ıskalayabiliyor. Harpoon, Exocet, Atmaca gibi hipersonik olmayan füzeler ise arkadaşlar, bir de neden bunu anlatıyorum? Deniz füzelerini anlattım, gemi savarları anlattım. Şimdi hipersonikler şimdi ne kadar hızlı olursa olsun karada kullanıldığında, karadan karaya atıldığında ya da havadan karaya atıldığında, yani deniz alanı dışında kullanıldığında kara basıncı, yer basıncı, yer çekimi var. Bir yer çekimi mukavemeti mücadelesi, yer çekimiyle bir mücadele ediyor ki hızını azaltmaması için bir mücadele ediyor. Bunlar hızı gücü azalıyor. Bunun dışında hava basıncı, hava çekimi gücü gibi etkenler var. Deniz alanında hem deniz olduğu için, denizde olduğu için yer çekimi olmuyor çünkü sonuçta sudur, kara değil. Hem de hava basıncı fırtına olmadığı sürece bu tip etkenler azalmış oluyor. Yok olmasa bile azalıyor. Bu yüzden hipersonik füzeler denize daha iyi ve gemi savarlarla anlattım.
Rus devleti Zircon Onyx gibi ilk olarak şeyleri yaptı. İlk olarak onlarda yaptı. Ama süpersonik, hipersonik yani yüksek hızlı füzeleri tabii ki diğer alanda da var. Hipersonik olan, süpersonik olan füzeler var. Şimdi diğer kısma gelelim. Videomuzun diğer kısmına gelelim. Atmaca füzesi arkadaşlar Milli Atmaca füzesidir. Atmaca füzesi, Harpoon, Exocet bu üç füzeler aynı çaptadır. 533 mm çapındadır. Bunun sebebi ABD, Fransa ve Türkiye NATO ordusudur. NATO standartlarında üretim yapan ordulardır. 533 mm'deki kalibre, bu kalibre NATO standartıdır. Bu çap. Bunun dışında arkadaşlar 3 füzemizde aktif radar güdümlüdür. Arkadaşlar tabii ki değişkenlikler vardır. Ataletsel navigasyon, GPS gibi şeyler bulunmaktadır. Ara safhada ataletsel seyir sefer, GPS, navigasyon, ataletsel navigasyon gibi bu tip değişik sistemler kullanılır. Füzeler çünkü füzelerde bu olur. Ara safhada bu olur. Hedefe yaklaştığında aktif radar arayıcı başlığını açar. Bu bir füzenin ucunda bir antendir. Hedefin radarına arar. Radarını bulduğunda radarında kilitlenir. Gider onu vurur. Geminin radarını bulur, radarına kilitlenir. Arkadaşlar bunun dışında şimdi her füzenin 3 ayrı ayrı modları var. Mesela mod 1, mod 2, mod 3 gibi. Atmaca'nın şu anda denizden denize versiyonu kullanımda ve kara versiyonu bulunuyor. Kara versiyonu bulunuyor. Atmaca daha yeni. Harpoon füzesi ve Exocet füzesi daha eski füzeler. Daha önce kullanımda olan. Exocet'e biz, Exocet'e ismi biraz tuhaf, biraz değişik olabilir. Çünkü ben telaffuz edemeyerek hata da ediyor olabilirim. Yabancı kelimeleri tam yapamayabiliyorum. Bu füze 90'lı yıllarda Burak sınıfı korvetleri Fransa'dan aldığımız zaman oldu. İsmi yabancıdır. Yabancı sınıftı. Biz Burak koyduk ismini, o korvetlerin adını. Bu füzeler ana Ana silah olarak da Burak sınıfı korvetlerimize vardı. Bir miktar onunla geldi. Bunun dışında arkadaşlar 6 adet Burak sınıfı korvetle gelen bu füzeler dışında Harpoon füzelerinde biz denizde ana silahımız, gemi savarımız, milli füzemiz gelmeden önce Harpoon füzesiydi. Şimdi bu füzeleri önce Exocet'i yapalım. Exocet blok 1 arkadaşlar 40 kilometre blok 1 40 kilometre ile blok 2 arkadaşlar 70 kilometre ve arkadaşlar en uzun menzili olan blok 3 ise arkadaşlar blok 3 160 ila 200 kilometre arasında değişmekte ve uzun menzili olan blok 3 karaya saldırı özelliği de bulunur. Bu karaya saldırı mevzusu şudur arkadaşlar. Gemi savarlar denizden denize ve denizdeki limana, kıyıda, kıyı hedeflerindeki gemilere, limanlara saldırı içinde kullanılır arkadaşlar. Harpoon'un ise arkadaşlar bu füzeler, gemi savarlar deniz altında da kullanılabilir. Harpoon'a geçmeden önce son olarak arkadaşlar unutuyordum, özür dilerim. Exocet'in 40 kilometre olan en kısa menzilisi bildiğim kadarıyla denizaltılarda, su altı gemilerinde kullanılıyor. Bunun amacı ise arkadaşlar denizaltılar hedefinin yakınına kadar sokulur, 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 gizli sinsi hedeflerdir. Vuramazsın kolay kolay. Zaten o yüzden gizlinden ötürü yakına gelir, en yakında da çakar. Gemiye füzeyi gider. Harpoon'a geçelim. Harpoon'un arkadaşlar Mod 2'si uzun menzillisi arkadaşlar. Önce en uzun menzili anlatayım. 160 kilometreye kadar çıkabiliyor Mod 2 versiyonu. Exocet'ten biraz kısa ama arkadaşlar o da iş görür. Onun da uzun menzili olan da limandaki kıyıdaki hedeflere, kıyıdaki limanlara demirlenmiş olan gemileri vurabilir. Karaya, kıyıya saldırı özelliği var. Denizden denize ve kıyıdan kıyıyadır. Denizaltılarda kullanılabilen versiyonu var. Mod 3 benim bildiğim. Mod 3 mü? Su harpun diyorlar. Tam hangi mod bilemiyorum. Çünkü değişebiliyor. Benim çünkü açık kaynaklarda hep her yer ayrı bir şey söyleyebiliyor. İnternet, yazılar. O yüzden karıştırabilirim. Su harpun diyorlar. Sub harpun diyorlar.
Arkadaşlar denizaltılardan kullanılıyor. Tahmini bilgiyle açık kaynaklarda da belki öyle geçiyordur. 35-40 kilometre menzili bulunmaktadır. Atmaca füzemiz arkadaşlar daha onun gemi savardır ya, gemiden kullanılan modları ve karadan denize kıyı savunma bataryası var ki bu füzelerimiz de Exocet ve Harpoon da öyle. Kara kıyı savunma bataryası oluyor. Karadan karaya, karadan kıyı denize versiyonu var. Kıyı savunma olan modu var. Kara atmaca diyorlar. Yani istenir durumda kıyı savunma bataryalarında da kullanılabiliyor. Ve arkadaşlar bir de denizaltılarda kullanılan versiyonu daha gelmediği için yani özel modu daha yani bu şekilde daha hazırlanmadı. Denizaltılara göre daha ayarlanmadığı için gerekli ayarları, yazılımları gerekli bunu üretici firma buna göre ayarladıktan sonra denizaltılardan atış yapıldıktan sonra videomuzu yapacağız. Onlara ilgili video yapacağım. 250 kilometre menzili vardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.